Herkese merhaba. Bugün size şahane bir makarna tarifim var. Kremalı, mantarlı, peynirli, taze soğanlı güzel bir makarna tarifi geliyor. Başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ben daha yeni başladım YouTube kanalıma. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim ki daha güzel tarifler gelsin diye. Şimdi ben makarna yapmaya gidiyorum. Şimdi ilk önce makarna suyunuzu ocağa koyarak başlayabilirsiniz. Makarna suyunu ben arkadaki ocağa koydum. Kaynamaya başlayacak. Bir püf noktası vereceğim size. Makarna suyuna yağ koymuyoruz. Sadece tuz ekliyoruz. Çünkü makarna suyuna koyduğumuz yağ aslında makarnanın sosla bütünleşmesini engelliyor. O yüzden sadece biraz bolca tuz atmanız yeterli olacaktır. Şimdi makarna suyu kaynarken arkada ben mantarlarımı doğrayarak başlıyorum. Şöyle iri iri doğrayacağım. İri iri doğramamın sebebi böyle küçük küçük kalsın istemiyorum. Çünkü ıspanakları da biraz iri koyacağım. Zaten mantar pişerken küçülecek. O yüzden böyle görüntü olarak da güzel olsun istiyorum. İri iri dursunlar istiyorum. Tam da böyle mevsim, ıspanağın mevsimiyken güzel bir makarna tarifi. Şimdi lezzetli bir makarna sosu elde etmek istiyorum. O yüzden yine birkaç tane püf noktası vereceğim size. Ocağımın altını yakıyorum. Biraz zeytinyağı koyuyorum. Çok fazla değil çünkü biraz da tereyağı ekleyeceğim. Şimdi burada ilk önce istediğim şey mantarların sulanmaması. O yüzden tavamın ısınmasını istiyorum. Aynı et pişirir gibi. İlk önce mantarları atıyorum. Burada sotelemeye başlayacağım. Sulandığında mantarlar hem formunu kaybediyor, bence lezzetini de kaybediyor. O yüzden sulandırmamak doğru şekli bence. Burada da çok lezzetli bir makarna sosu yapmak istiyorum. O yüzden sarımsak ve taze soğan ekleyeceğim. Soğanların da ağza gelmesini istiyorum. Onları da çok küçük doğramayacağım. Şöyle şeritler şeklinde doğrayacağım. Bu şekilde. Bu arada yine mantarlarımı döndürüyorum. Bakın hiç sulanmadı. üç diş sarımsağım var. Ben böyle bol sarımsaklı severim bu makarna soslarını. Sadece ikiye bölüyorum. Rende yapmayacağım. İlk önce sarımsağı ekliyorum. Yine birazcık böyle döndürüyorum. Ve bu esnada sarımsakları attıktan sonra şöyle bir kaşık kadar tereyağı ekleyeceğim. Aman da aman lezzetine lezzet katacağız. Makarna yapmayı çok seviyorum. Böyle çok keyifli, her şeyin bir arada olduğu bir yemek bence. Yanına bir salatayla tam da bir davet yemeğine dönüşebilir. Şimdi sıra geldi bu renk cümbüşünü yaratmaya. Taze soğanlarımı atıyorum. Böyle dikkat ettiyseniz soğanı işte sarımsağı baştan atmamamın sebebi aslında bu taze görüntüyü de biraz yakalamak.
Şimdi kelebek makarna kullanacağım. Ben bu tarifte kelebek makarnayı çok seviyorum ama yine makarna tercihi size kalmış. Sosların birbirine geçtiği güzel bir makarna şekli bence bu. Bu tarife de çok yakıştırıyorum. Ben bu makarnaya beş dakika vereceğim haşlanma derecesi. Çünkü al dente seviyorum ve küçük de bir makarna. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. O yüzden beş dakika vereceğim. Hatta dört dakika bile verebilirsiniz ama bence tam al dente'yi yakalamak için beş dakika veriyorum. Kaynayan suya makarnalarımı atıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi beş dakika tutabilirsiniz. Burada mantarlar ve soğan, sarımsak güzelce sotelendi. Şimdi ne yapıyorum? Biraz baharatlarla lezzetlendirmek istiyorum. Şimdi altını biraz kısabilirim. Çok az böyle pul biber ekliyorum. Bence muskat bir lezzet patlaması yaratacak gibime geliyor. O yüzden mutlaka muskat rendeleyin derim. Şöyle. Muskatın sakinleştirici özelliği de vardır bu arada. O yüzden yemeklerinizde kullanmanızı tavsiye ederim. Ben çok severim. O yüzden biraz böyle alttan gelsin istiyorum. Bol aroması. Şimdi biraz tuz da ekleyeyim. Peynir de ekleyeceğim için tuzuna dikkat ediyorum. Çünkü eski kaşar peyniri kullanacağım. O da birazcık tuzlu. Çok az karabiber ekliyorum. Zaten şahane koktu. Tekrar döndürüyorum. Şimdi ıspanakları doğramadım böyle. Yaprakları küçük küçüktü. İri iri tuttum. Çünkü yine yemekte böyle biraz makarnanın içinde iri iri gelsin istiyorum. Böyle ezilsin istemiyorum. Yani o formu da önemli benim için. Ispanakları ekleyince sönecek. Böyle çok gözüktüğüne bakmayın. Böyle çiğ ıspanağın aslında salatasını da çok seviyorum. O yüzden ıspanağı çok fazla pişirme taraftarı değilim. Hani böyle biraz taze taze kalsın. Çok fazla pişirince bence lezzeti gidiyor. Yani normalde biraz böyle fazla pişiriyoruz kahverengi olana kadar. Bu yanlış. Hani çok fazla pişirmenize gerek yok. Vitamini de gidiyor. O yüzden böyle bir yeşilliğinin kalması güzel. Çünkü aslında çiğ yenebilen bile bir sebze düşündüğünüzde. Kremadan hoşlanmıyorsanız böyle de kullanabilirsiniz ama ben böyle mantarlı, ıspanaklı makarnaya çok yakıştırıyorum. Yine böyle tercihinizi bırakıyorum. Şimdi kremayı da ekliyorum. Burada bir su bardağı krema var. Biraz çektireceğim. O yüzden çok gözüktüğüne bakmayın. Şimdi her makarna sosunu aslında yaptığımız geleneksel bir yöntem yapacağız burada. Kaynayan makarna suyumuzdan bir kepçe alıp içine ekleyeceğiz. Bunu neden yapıyoruz? Hem aslında sosla makarnayı bağlamak için yapıyoruz. Böyle bir kıvam veriyor sosumuza. Makarnanın içindeki nişasta ve un hem de lezzet katıyor. Burada çok sulu kalmasını istemiyorum kremanın. O yüzden şöyle birazcık daha döndürüyorum. Şimdi ben makarnayı süzüyorum ve sosla makarnayı birleştirmeye başlayacağım.
Şimdi makarnayı süzdük ve sosla birleştirmeye sıra geldi. Bakın böyle krema çekecek, koyu bir kıvam olacak. Yani böyle kremanın içinde yüzen bir makarna istemiyoruz. Şimdi makarnayı ekledik. Of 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 of. Yağ gerek yok dedim. Hemen böyle süzdükten sonra sosla birleştirmeniz gerekiyor. Eğer saklayacaksanız makarnanızı yağlayın elbette ki. İri bırakmamın sebebi işte şu güzel görüntüydü. Yok olsun istemedim hiçbir malzeme. Şimdi en son ne ekleyeceğiz biliyor musunuz? Eski kaşar peyniri ekleyeceğiz. Bu hem aslında bir bağlama şeklidir. İşte risotto yaparken veya makarna yaparken de. Hem de tabii ki lezzet kısmıdır. Parmesan peyniri de kullanabilirsiniz. Ama ben bugün kendi peynirimiz olan eski kaşar peynirini kullanıyorum. Bu da tabii ki tercihe bağlı ama ben böyle çok sevenlerdenim. Şimdi altını artık kapatabilirim. Bu ısı bana yetecek. Burada bir de biraz karabiber eklemek istiyorum çekme. Yani bu bence tam bir davet makarnası da. Aynı zamanda hemen yapabileceğiniz de bir makarna. Yanına hiçbir şeye gerek yok bence. Şöyle güzelce karıştıralım. O peynir erisin ve makarnamız bence hazır. En son servis yaparken yine üzerine birazcık peynir rendelemeyi düşünüyorum. Muskat mutlaka koyun. Alttan çok güzel bir lezzet veriyor. Mantarlı ıspanak zaten çok yakışıyor. Tarifi yapanlar olursa mutlaka bana yazın. Bakalım sizinkisi nasıl oldu? Beğendiniz mi? Siz neler yaşadınız yaparken? Bir de böyle güzel tarifler devam etsin istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Beğen butonuna da basın. Hatta istediğiniz tarifler varsa bana yazın. Hem yaptıklarınızı yazın hem yapmak istediklerinizi yazın. Hep birlikte yeni tarifleri de yapalım. Şimdilik hoşça kalın. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.